Ne kim olduğunu zannediyorsun ya sen? Orospu çocuğu. Ananı sikeceğim senin ben dedektif olduğum için. O evin arkasında ne iş çevirdiğinizi bulacağım küçük orospular sizi. Amına kodumun. Oğlum manyak mısınız amına koyayım? Hasta orospu çocukları ya sizi. Hasta orospu evlatları sizi. Kim bilir ne sik dönüyor ne bok dönüyor. Alacaksın amına kodumun karısı. Amına koyayım. Amına koyayım bak istediğin kadar dedin. Amına kodumun karısı. Ya ne oluyor amına koyacağım artık ya. Amına kodumun karısı seni. Amına koydumun çocuğu. Bu orospu çocuğun evladı. Ya ananı götünü sikeyim senin. Yapan kim onu? Amını siktiğimin piçi. Ananı sikeyim.
Dayım baga girdi ya.
Var ya nereye saklamış amına koyayım. Büyük annem yok dedi amına koyayım ne? Bunda kan var diyormuş ananı sikeyim. Bilgisaray ne amına koyayım? Bilgisayarın amına koyayım ya. Amına koyayım burada. Oğlum ne yapacağımı bilmiyorum ya. Sikerim ya. Şimdi belli olacak. Amına koydum bu çocuğu ya. En yarrak gibi sonu bulmuş olabilir miyiz?